Başladım.
Kesit Ötesi programına da hoş geldiniz. Dop dolu hikayelerle karşınızdayım. İlk hikayemiz McDonald's'taki
Başladı. Umut için her şey çok sakin başlamıştı. O gün McFlurry'sini yedi ve uzaklara doğru baktı. Sonra dilinin ucunun ona verdiği o zevkle yaladı. Ve o tadı aldıktan sonra ve sonra sigarasını yaktı. Arkadaşı Faruk sigarayı
Ya Umut sigara versene ya.
Hı? Efendim?
diye cevap verdi Umut.
Efendim?
Umut çok sinirliydi.
Geri zekalı.
Adeta kendinden geçmişti. Aklına T K P'ye gidip raporu nasıl alacağı geldi.
Nasıl alacağım ben bu raporu ya?
Yarın bir Mayıs'tı. Çok önemli bir gündü onun için.
bir Mayıs ve ben buradayım. McDonald's.
Ama Umut olacakların farkında değildi. Kolasını yudumladı ve uzaklara doğru baktı. Umut'a telefon geldiğinde çok heyecanlıydı. Acaba kimdi?
Alo. Alo.
You have one day, Umut. You will die.
What?
You will die, I say. You suck man, motherfucker.
What? What?
Yeah, aha.
What? What?
Duraklar.
What?
Baş.
What? Anlamına çarptı. Eşşoğlu eşek.
Öleceksin diyorum lan. Amına koyayım, anlamıyor musun ya? Ben bulurum. Umut o telefonu aldıktan sonra hayalleri yıkılmıştı. Elini başının üstüne götürdü ve efkarlı efkarlı düşünmeye başladı.
Abi ben ne yapacağım?
Dedi Umut ve sigarasını yudumladı. Hemen çekin.
Faruk nerede ya? Canım arkadaşım. Bir gelse. Geldim Umut. Aa!
Beni çağırdın.
Kardeşim geldi.
Ne var? Ne var? Derdin ne?
Ya abi çok moralim bozuk ya. Bir telefon aldım.
Niye kardeşim ya?
Ya özel numaradan mesaj çektik. Sonra da aradı. İşte
Ya siktir et bu oğlum. Onlar kozma bu oğlum. Adamları kandırıyorlar bu oğlum.
abi ama çok ciddiydi ya. Adam vallahi garanti şey böyle kötü bir sesle konuştu.
O o zaman oğlum boku avuçla yedin yani.
Bir, iki, üç. Ne?
Ha ha ha. Ya Umut, ya moralini bozmak gibi olmasın ama geçen gün bizim arkadaşı da aramışlar böyle bir numaradan. Şimdi Karacaahmet'te. Kusura bakma ya.
Umut duydukları karşısında yıkılmıştı. Adeta çökmüştü. Arkadaşı Faruk ona destek olacağına adeta onun hayallerini yıkmıştı.
Abi ne bok yiyeceğim ya. Oğlum bir yardım et. Bokumu yiyeyim ya. Lütfen ya.
Lakat
Vallahi canım arkadaşım, benim artık sana yardım edecek bir şeyim kalmadı. Artık bu hayatta tek başınasın. Palyaço bile sana yardım edemez. Ben artık gidiyorum.
Kolu onun kolu değil.
Ve Faruk gitmişti. Of abi ya, gitti herif ya. Çağırıyorum gelmiyor. Ya amına koyayım ya. Aha. Aha patates. Geldi gün.
Yediği patatesten zehirlenen Umut o gün Hakk'ın rahmetine kavuştu. Arkadaşı Faruk nerede olduğu bilinmiyor.
Umut on sekiz yaşında öldü.